Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Uhayyikum tahiyyetül İslam. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bu selam Antalya'dan geliyor size. Ben Antalya'da ikamet ediyorum. İstanbul doğumluyum ama ikamet yerim orası. İstanbul'a geldiğimizde birkaç rutin ziyaretimiz olur. Cumartesi bir hocamıza, pazar bir hocamıza gideriz. Musa abinin bu çalışması sayesinde bir de böyle bir sünnetimiz oluştu. Sabah namazı buluşması. Ben bu programı Antalya'da organize etmeye çalışan bir adamım. Biz bunu birkaç devlet kurumu, sivil toplum hep beraber yapıyoruz ve bu şeyi sağlayamayabiliyoruz. Bu gönüllü katılımı. Allah sizlerden razı olsun.
Amin.
وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا ayet-i kerimesi. Allah'ın ipine sımsıkı sarılın. Allah'ın sarkıtılmış ipleri çoktur. Görüyorum ki bu pazar sabahı buluşmaları Hüryüreklilerin Allah'ın iplerinden bir tanesi oluvermiş.
Elhamdülillah.
Bir özel bir niyet taşımayan, sadece Allah rızası taşıyan güzel temiz bir ibadet olmuş. Allah hepinizden razı olsun. Kısaca bir kardeş tavsiyesi olarak Allah az önce bizi bir safta topladı. Baktık hepimiz ip gibi dizildik. Evlerimizden kalktık geldik. Ellerimizi aynı yerde bağladık aşağı yukarı. Mihraba doğru döndük. Mihrap çünkü Kabe'ye doğru yöneliyordu. فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ diyor Allah. Veçinizi, yüzünüzü Kabe'ye doğru dönün. Hepimiz döndük. Böyle kafamıza göre takılmadık. Belli kural ve kaidelerle namazımızı eda ettik. Şimdi Allah Azze ve Celle'nin düşünüyorum bizi namaz kılarken bile belli bir forma, belli bir usule sokan Allah Azze ve Celle'nin beni cami dışında da başıboş bırakmayacağını düşünüyorum. Bizleri başıboş bırakmayacağını, sanatımızdan, ticaretimizden, siyasetimizden, bir baba olarak nasıl davranmamız gerektiğinden, bir aile reisi olarak, bir anne olarak, bir evlat olarak nasıl davranmamız gerektiğiyle ilgili de bizi başıboş bırakmadığını düşünüyorum. Nasıl bizi فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ ayeti veya ayetleri yönümüzü Kabe'ye doğru döndürüyorsa, nasıl siyaset, nasıl ticaret, nasıl sanat, nasıl boş vakit değerlendirme, nasıl baba olacağımızla ilgili Allah'ın Azze ve Celle yine Kur'an ve sünnetinde çok açık beyanları var. İnanın, namaz, oruç, zekat, hac ve kelime-i şehadetten ibaret saydığımız bir İslam'ın bu beş şartını ki Cebrail'den öğreniyoruz bunu da aleyhisselam, bu beş şartını izah ettiği ayetleri yani 250-300'ü geçmez. Ama Kur'an'da 6000 küsur ayet vardır. Bu kalan ayetler işte bizim cami dışında nasıl davranmamız gerektiğini bize söyler. Allah'la konuşmak isteyen namaz kılsın. Allah, düzeltiyorum, Allah'a bir şey söylemek isteyen namaz kılsın. Allah'ın kendisine bir şey söylemesini isteyen de Kur'an okusun diyor. Bizim dönüp Kur'an'a sorular sormamız lazım.
Nasıl bir namaz kılacağız sorusunu az önce uygulamalı gösterdik. Nasıl kardeş olunuru gösteriyorsunuz. Allah sizden razı olsun. Ya da pazar sabahı nasıl değerlendirilir? Muhteşem bir örnekle yaşayarak 14 sene mi dediniz abi? Allah sizden razı olsun, 14 senedir. Çok cüzi bir şeyle başladı. Ben 14 yıldır takip ediyorum bu arada bu işi. Musa abiyle eskidir tanışmamız.